Erkut. Ağır ol az ağır.
Ne vuruyorsun ya?
Oğlum kız tarafısın sen, azıcık ağır ol ağır.
Ben de para takacaksın sandım ha.
Allah Allah, geç kenara millet oynasın.
Abicim ben kurtlu adamım ya. Kapı gıcırtısını oynarım ben, duramam ki öyle.
Erkut, oğlum akşam gelin aracıyla beraber mi biz gideceğiz düğüne?
Yok ablam yok. Akşam 7 gibi kahvenin önünden servis kalkacak, beraber gideriz.
Tamam oğlum, hep beraber gideriz o zaman.
Baba bak ben de evlendim, ben de damat buldum.
Anam baban çağırıyor, git bakayım halay çek sen onlarla. Hadi yürü bakayım. Kızım sen de içeri, annen çağırmıştı seni. Allah'ım bacımı daha yeni evlendiriyorum ya. Ne olur şu kız hemen büyümesin. Ne olur ben de az rahat edeyim ya.
Şu dantelleri de önüne koyayım da güzel dursun.
Doğan da şöyle yapayım kızım.
Ben de güzel oldum.
Halasının kuzusu. Çok güzel olmuşsun.
Ay kurban olurum ben sana. Keşke baban da görseydi.
Ay anne ağlama, makyajın akacak.
Tövbe tövbe, ne makyajı kız.
<laughs> Hadi hadi. Sürdüğün ruj buradan belli oluyor. Trafik lambası gibisin. Kırmızı kırmızı çakıyor.
Ya ben sizin bu şakalaşmalarınızı çok özleyeceğim vallahi.
Aa sen hiç merak etme gülüm. Sen o saray yavrusuna taşın. Ben gün aşırı geleceğim oraya. Artık kayınvalidenle şakalaşırız.
Ya hadi hanımlar ya. Bu neyin hazırlığıymış böyle, bitmedi gitti.
Bitti oğlum, bitti, geliyoruz.
Dudakları kızartmışsın.
<laughs> Yok oğlum, hani böyle gözleri sürmeli olanlar var ya doğuştan, benim de dudaklarım öyle al al.
Damat bey ne zaman geliyormuş?
Ya aradım işte, gelecektir herhalde, bilmiyorum.
Herhalde ne kız? Damatsız gelin konvoyu mu olur?
İsterseniz şey yapalım, Sabri'yi çağıralım. Hani yedek damat. <laughs> Gelin çıkana kadar yanımızda dursun, sonra yollarız.
Ay abi ya, bari şu gün şu espri yapma artık, bitir yeter.
Ya, tamam yapmayacağım ama komik. <laughs>
Sabri annesi memleketten birini bulmuş.
Ay iyi iyi iyi.
Aha geliyorlar, vallahi geliyorlar.
Ah benim güzel kızım. Rahmetli anam derdi ki, kalbi temiz olanın huyu güzel olur. Huyu güzel olanın da Allah kaderini doğru çizer. Ben biliyorum, ta içimden biliyorum. Senin için her şey iyi olacak yavrum.
Neyse siz bitirin de iki kelam da ben edeceğim.
Tamam oğlum.
Volkan gözünü seveyim çekme.
Nasıl çekmeyeyim oğlum? Kaçar mı bu?
Tamam o zaman lütfen yükleme hiçbir yere.
Tamam tamam.
Oğlum çeksin, ne var bunda ya? Ne çekiniyorsun? Damatsın bugün.
Vay hoş geldiniz ya. Ne yapıyorsunuz? Bakın beyler en güzel havluları size sakladım ha. Bunları annem oyaladı. Yemin ederim bak kendi yaptı tek tek.
Ne güzel.
Oo Muhsin amcacığım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ha, tamam Erkut tamam. Çok terliyim oğlum. Öpmüş kadar oldum.
He.
Her şey hazır değil mi? Eksik yok.
Tamam tamam biz tamamız. Her şey hazır.
Geç bakayım.
Hadi acele edelim.
He tamam.
Yenge lütfen sen de. Volkan çekiyor zaten.
Samet! Şekerleri unuttuk, şekerleri.
Getirdim baba, getirdim. Al baba.
Hay maşallah!
Öpüyor musun abi?
Tamam.
Öpeyim amca.
Tamam, tamam. Tamam, tamam. Bir daha öpeyim Mustafa. Tamam, evet, tamam, tamam. Hadi güle güle harcayın, tamam. Hadi güle güle harcayın.
Ben geçtim içeri, geçtim.
Sen de geç, geç, geç. Ya kızım ne çekiyorsun sen de görmemiş gibi?
Ay babacığım bütün Türkiye görmeli bu düğünü. Doğal hayat. Yengeciğim.
Ayşe odasında abisiyle şimdi çıkar.
Oğlum ya hep tavuk hep tavuk. Pirzola da alsaydın.
Taze yoktu usta. Ya ne yapıyorsunuz burada ya? Kuaförde her şey müsaitti, çıkıp gittiler.
Hayırlısı olsun be Sabri. Bırak boş ver gel. Kaynanan seviyormuş. Yemeğe yumul gel gel.
Ya ne hayırı ne yemeği. Kız gidiyor kız. Damat tarafı mahalleye girdi şimdi, kızı alıp çıkaracaklar. Hadi yürüyün.
Biz gelmiyoruz.
Nasıl gelmiyorsunuz? Nasıl gelmiyorsunuz abi? O kadar para aldınız, nasıl gelmiyorsunuz?
Para mı? Aldık mı?
Yo.
Yo, ne parası?
Lan. Verin lan paramı geri.
Ulan artistlik yapma. Artistlik yapma.
Oh. Oh. Yürü.
Adama bak. Yürü. Adam olmuş da bir de artistlik taslıyor. Artist.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?